Bu videoda sizlerden gelen önemli bir soruya yanıt vermek istiyorum. Luna Coin 120 dolar bölgesine ulaşabilir mi ya da 1 dolar 10 dolar bölgesine ulaşabilir mi gibi türevi sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Luna Coin tutuyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen Luna Coin ile alakalı analizimize geçmeden önce Luna Coin'in son dakika haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ilk başta Luna Coin'in CoinMarketCap sitesinden baktığımızda ilk başta bu fiyatın nasıl belirlendiğini bilmemiz gerekiyor. Bazı bilgiler yer almakta burada. Piyasa değeri, hacmi, dolaşan arzı. En önemli bilgiler burada. Şimdi buradaki fiyat nasıl belirleniyor derseniz şurada bir formül var. Bakın piyasa değerinin yanında i butonu diye bir şey var. Buraya imlecinizi getirdiğinizde burada bir formül olacaktır. Piyasa değeri eşittir güncel fiyat çarpı dolaşımdaki arz. Dolaşımdaki arzı karşı tarafa attığımızda güncel fiyat nasıl bulunuyormuş? Piyasa değeri bölü dolaşımdaki arz formülüyle bulunmakta. Yani buradaki piyasa değerinde yazan dolar seviyesini dolaşan arza böldüğünüzde buradaki fiyat çıkacaktır. Şimdi ilk başta incelememiz gereken Luna Coin 1 dolara ulaşabilir mi? Bildiğiniz üzere çoğu arkadaşımız işte 1 dolardan 50 centten 1,5 dolardan 2 dolardan falan alım yapmıştı. Ve o arkadaşlarımız soruyor yeniden 1 dolara çıkabilir mi? Şimdi bunu cevaplayacak olursak şu an Luna Coin'in dolaşan arzı 6,5 trilyona denk gelmekte. Bakın aşağıda da yazıyor zaten şuradaki gördüğünüz bölgede dolaşımdaki arz şu anda 6 trilyon 530 milyar Luna Coin bulunduğunu göstermekte. Şimdi burada dolaşan arzı gördük. Piyasa değeri ne kadar olursa Luna Coin 1 dolar olabilir. Buranın da 6,5 trilyon dolar olması gerekiyor. Yani Luna Coin 6,5 trilyon dolar piyasa değerine ulaşırsa burası 1 dolar ulaşabilir. Ama şunun altını çizmem gerekiyor. Eğer dolaşan arzında bir yakım olmazsa, yani yakım olursa piyasa değeri daha az olursa bile 1 dolara ulaşabilir. Ya da arz artarsa piyasa değerinin daha fazla olması gerekiyor. Yani bugün itibariyle 14 Mayıs itibariyle baktığımız arza oranla buranın da 6,5 trilyon olması gerekiyor. Şimdi 6,5 trilyon dolara ulaşabilir mi? Onu inceleyecek olursak şu anda toplam kripto para piyasasına baktığımızda total market cap'te şu anda 1 trilyon dolara yakın bir para var. Yani tüm kripto paraların market cap'inin toplamı 1 trilyon. Biz sadece Luna Coin'in 6 trilyon olmasını bekliyoruz. Yani bu kesinlikle imkansız bir şey. Biz diyoruz ki toplam kripto para piyasasının 6 katı Luna Coin'e girerse ancak 1 dolar olabilir diyoruz. Bu da kesinlikle imkansız bir şey. Ama şunun bir daha altını çizmem gerekiyor. Dolaşan arzında yakım olmadığı sürece bu dediklerim geçerlidir. Yani şu anda 1 dolar olması imkansız. Yatırım tavsiyesi değil bu arada. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin.
Yani ben zaten 120 doları, 10 doları, 5 doları konuşmak bile istemiyorum. Eğer dolaşan arzında bir yakım olursa ben videoyu güncelleyeceğim zaten. İşte 1 dolar olabilir mi? İşte 50 sent olur mu? 1,5 dolar olur mu? Bunun hakkında detaylı analizlerimizi de gerçekleştireceğiz. Hatta bazı haber sitelerinden baktığımda Luna Coin yeniden yükselebilir mi? Yani çoğundan baktığım üzere Luna Coin'in uzun süre eski seviyesine gelemeyeceği tahmin ediliyor. Yani eski seviyesi neresi oluyor zaten? 120 dolara denk gelmekte. Hemen şuradan Luna Coin'in grafiğini açalım. Bir daha bakalım isterseniz. Şurada bakın Luna Coin eskiden 120 dolar bölgesindeydi. Şimdi bazı arkadaşlarımız soracak ki yani eskiden 120 dolara ulaşmış, şimdi niye ulaşamasın? Ama o zaman farklı. Şu anda dolaşan arzı kat kat arttı. Luna Coin'in kurucuları dolaşan arzını arttırdılar. Dolaşan arzı artınca ne olur? Luna Coin'in de fiyatı düşer. Yani bugün itibariyle şöyle %1300'lük bir yükseliş oldu ama bu yükseliş şöyle bir yükseliş aslında. Bakın şuradaki yeşil mumu görüyorsunuz. Zaten şu düşüşe göre bir yeşil mum çok etkilemeyecek bir yeşil mum. Ve bu yeşil mum çoğu arkadaşımız için bir anlam ifade etmediğini düşünüyorum. Yani bazı arkadaşlarımız bu yeşil mum gelmeden önce yani şuradaki bölgelerden de almış olabilirler. Onlar için de güzel bir kar bıraktı en azından. Yani %1200'e yakın bir yükseliş kaydetmiş bugün itibariyle. Ama çoğu arkadaşımız şu anda zararda. Ben onu bilmekteyim. Yani bu zararlar da çok yüksek zararlar. %99, %90'lık zararlar gördüm bazı arkadaşlarımızda. Onlar için de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yani Luna Coin'de yapacak bir şey yok. Yani Luna Coin'in kurucuları hata etti ve böyle bir değer kaybı oluştu ve size bilgilendirmek istedim. İşte 1 dolardır, 10 dolardır, 120 dolardır. Bunlar hakkında size bilgilendirmek istedim. %100 gerçeklik oranıyla birlikte. Benim Luna Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.